Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Anız aktarımı yapıyoruz. Traktörümüz elli dört kırk beş M F Common Rail. Arkasındaki ekipmanımız Matris ağır tip çizel dokuzlu merdaneli. Derinliğimiz tahminen otuz santime yakın. En son ne kadar batarsa batırıyoruz. Biraz daha batar. Ona da gerek yok. Anız aktarımında çizel daha rahat oluyor. Kesek olmuyor. Batımı rahat. Motorun gidişi rahat. Yağmur yağmadığı zamanlar bununla sürüyoruz. Dekara mazot sekiz yüz dokuz yüz gram falan yakıyor. Daha tavlı olsa yedi yüz yakar. Şu an tav falan yok. Tarlanın şu ortalarına doğru iyice sertleşiyor. Saatte on beş dekar yer sürüyor Matris. Vitesimiz iki C, iki D. O aralarda gidiyor. Arkadaşlar bu çok geniş yer götürdüğü için motoru haliyle zorluyor. Ölçtüğümüze göre sekizli pulluk kadar yer götürüyor. sekizli dokuzlu pulluk kadar yer götürüyor. Ve dokuz tane bacak toprağın altında patlatıp gittiği için zorluyor traktörleri. Biçimimiz alçak biçim. Bu tarlada biraz ayrık var. Onun için bu sene bir daha ekelim dedik. Arpa ekeriz herhalde.
Ayrı anız bozma fayda ediyor. Tam bitirmese bile köreltiyor ayrı. Daha önceden ilaç atıyorduk. İlaç attığımız yerlerde tamamen kesiyor. Buralar düz ova. Taş sıfır buralarda, taş hiç yok. Buralarda pim kesen çizel de kullanıyorlar ama biz taşlı yerlerde de çalıştığımız için yaylı ağır tip çizel kullanıyoruz. Traktördeki babam Yücel Yıldırım. O sesin hastalarına gelsin. Bazı yerler çok oturmuş. Bazı yerlerde daha zor gidiyor. Bazı yerlerde yumuşak olduğu için rahat gidiyor. Bazı yerlerde kendiliğinden gömülüyor toprağın gevşek olduğu yerlerde. Ayrık olduğu yerlerde batması biraz daha şey oluyor. Sıkıntılaşıyor.
Çizelin demirleri de eskidi. Onu değiştirmeden sürüyoruz. Değiştirsek daha rahat ederdik aslında. Bu sene bura katı ekiliydi. Maalesef don vurdu. Ee, hani mısırlara vurduğu zaman buralara da vurmuş. Hiç bilemedik. Dekara yaklaşık kırk elli kilo buğday zor verdi. Başaklar bomboştu. iki kilo. Bazı yerler bir kilo. Bazı çok nadir üç dört kiloya çıkan yerler oldu bu yerlerde. Bu meralarda. Don vurdu bütün. Saman iyiydi. Sap saman çıkımı iyiydi. Tane sıfırdı. Çok kötü oldu yani. Allah'tan hayırlısı. Maliyetini kurtarmadı. Çizel'den gayet memnunuz. iki bin on beşte aldıydık bunları. iki bin on beşten beri sürüyoruz Çizel'le. Hiçbir yerinde eğilme, bükülme, çatlak, patlak hiçbir şey olmadı. Bu Çizel'in yedilisi var. Beşlisi var mı bilmiyorum. Dokuzlusu var. Dokuzlu. On birlisi var. On üçlüsü var. Bizim traktörümüz dokuzluya göre yüz on beygir. Burası Eskişehir arkadaşlar. Eskişehir Beylikova. Biçim bitti. Sap saman işleri bitti. Tarlalar, kırlar boşaldı. Hiç kimse kalmadı. Nadir. Balya çekenler falan çok nadir kaldı. Tarlalar ikileme yapanlar, üçleme yapanlar işte olur. Bayram dolayısıyla şimdi yapmıyor kimse herhalde. Şu ileride mısır var. Buralarda biraz mısırlar var. Ayçiçek mısır ekenler var.
Biz H N O tarım olarak kıraç arazilerde çalışıyoruz. Sulu tarımla uğraşmıyoruz. Arazilerimizin yüzde doksan dokuzu kıraç. Sulu olan yerler oldu ama barajdan ekmedik. Yine kıraç devam ediyoruz oralara da. Arpa, buğday, bazen nohut, bazen yulaf. Bunları ekiyoruz. Traktörümüze gelecek olursak iki bin on iki model. Zaten anlatmaya gerek yok. Türkiye'de tanımayan yoktur elli dört kırk beşi. Common Rail motor. Euro dört Common Rail motor var üzerinde. Perkins yüz iki yüz on iki beygirler arasında gidip geliyor, açılıyor, kapanıyor. Toprağa sıkılığına göre güç veriyor, mazot püskürtüyor, güç veriyor. on altı valfli. Püskürtmesi gayet başarılı. Yakıtına gelecek olursak yakıtı bize göre ideal. Nadas'ta bir üçten bir dörtten başlar, bir ikiden. Yerine göre, toprağına göre, batırışına göre en fazla şu ana kadar bir altı bir yedi yaktı. Daha fazlasını ben görmedim. O da pancar yerlerine denk gelince yakar. Biz daha önceden pancar falan da ekiyorduk. Oralarda bir yedi yaktıydı bir seferinde. Tabi iki de yaktıranlar vardır. Batırışına göre, toprağın sertliğine göre değişir mazot yakımı. Bu güçte motorlara normal. Bir de içine binelim bakalım. Kolay gelsin baba.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Radyoyu da kapatalım. Benim radyo açık kalmış.
Evet Emrah, nasıl gidiyor?
Video çekelim dedik YouTube'a.
İyi. Güzel.
İçeriden böyle arkadaşlar.
Ayrık bizim düşmanımız. Ayrığa geldi mi motor kesiliyor. Merdane olayı çok güzel çizelde. Arkada kesik kalmıyor hiç. Bunun aynı zamanda kazaya pabuçlar da var. Onları takınca üstüne bir kat da ondan çekersen adeta ekime hazır hale geliyor. Sen anlat baba.
Ağustos'un sonu ya da Eylül gibi e, kırlangıçları çıkarırız. Kazaya pabuçlar takarız. Bir kat da kazaya çizel kazayan çekeriz. E ondan sonra ekime hazır. Ya nasip. Massey ile devam. Kırmızıyla. bin dokuz yüz elli ikiden bu yana Massey. Uzel'den, Ahmet Uzel'den Allah razı olsun, mekanı cennet olsun. Türkiye'ye Massey'i sevdiren Ahmet Uzel. Allah razı olsun. Bir değil binlerce kere.
Biz hep Massey Ferguson koştuk. Gayet memnunuz. Herkese tavsiye olunur. En güzel tarafı bu serinin, yani bu serinin değil, yeni çıkan Massey'nin shuttle olayı. Elektronik shuttle. İleri gerisi debriyajsız, çok yumuşak bir şekilde. Ve aynı zamanda bu shuttle üzerinden vitesler arttırılıp eksilebiliyor. Bu özelliğiyle dünyada tek zaten. Dyna dört vitesleri dörde bölüyor. bir A B C D, iki A B C D diye gidiyor. Vites aralıkları çok uyumlu olduğu için yakıtta, zaman da çok tasarruf ettiriyor. Arıza olayı yok kadar, yok denecek kadar az. Hiç daha bu motor arıza yapmadı. Çevremizde de bir sürü beş bin dört yüz serisi var, altı bin dört yüz serisi var. Hiçbiri arıza yapmıyor. Memnunuz yani. Zaten Massey Ferguson koşup da memnun olmayan görmedik.
Bizim köyde sırf on beş on altı tane beş bin dört yüz serisi vardır.
Hey Emrah, e, e, şurada bir gerçek. Tekrar tekrar e, Massey'de, Türkiye'de Massey yapan e, Uzel ailesinin çok büyük katkısı var.
Evet, orası öyle.
Şimdiki çıkanların hepsi güzel ama biz Massey konuşuyoruz. Massey'de memnunuz.
Son olarak da bir egzoz patırtısı alalım. Sen kapıyı aç baba. Bu ses zaten çoğunu Massey'ci yapmaya yeter. Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.